Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber kafamıza yani suya sokacağız sorular gelip gelip sorular soruyor. Annem, babam o zaman geçelim anlatalım.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi babamız soruları soruyor. Biz de ben de hangisini yapıyorsanız onun kafasını suya batırıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Babası başlıyoruz.
Evet kızlar, hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi kim daha çok yardım ediyor? Şimdi ikinci sorumuz. Kim daha çok düzenli?
İkinci şeyim suya girişim oldu.
Evet. Üçüncü soruyu soruyorum. Kim daha çok dağınık?
Bir düzenliyim bir dağınığım. Bu ne be?
Sen de dağınıksın. Oyuncaklar hep ortada.
Şimdi kızlar dördüncü soruyu soruyorum. Kim daha çok televizyon izliyor?
Güle güle.
Afiyet olsun Eslem. Bol bol su içtim bakıyorum da.
Hak ediyor, hak ediyor.
Şimdi beşinci soruyu. Hazır mıyız?
Hazırız.
Kim daha çok telaşanda vakit geçiriyor?
Telefonda.
Telefonda vakit geçiriyor.
Dın, dın, dın,
Benim telefonum yok. Nasıl geçeyim?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Öbür var mı bir tane daha?
Daha çok sorumuz var.
İlyas Salman öyle diyor. Afiyet olsun. Şimdi hazır mıyız?
Hazır mısın?
Evet.
Altıncı soru geliyor.
Gelsin.
Kim daha çok şımarık?
Aha.
Aha.
Dön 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 dön.
Afiyet olsun. <laughs> Boğulacak. Eslem boğulacak.
Ne oldu annem? Ay inanmıyorum.
Anne ya.
Şimdi yedinci soru. Hazır mıyız?
Hazırız.
Kim daha çok ağlıyor?
Hadi annem söyle.
Mıy mıy mıy. Ay. Ay. Aha, aha, aha.
Ablan her şeyi ağlıyor. Sulu göz annesi gibi.
O zaman onu suya batıracaksın sulu gözlü. Şimdi sekizinci soru. Kim daha çok meraklı kızlar? Aa gitti. Ecrin gitti yine. Oo. Afiyet olsun.
Yakında solungaçları çıkacak.
Şimdi dokuzuncu soruyu soruyorum.
Oha 9'a kadar mı?
Sorayım mı kızlar?
Evet.
Hadi bir daha sorayım mı?
Sor.
Tamam. Soruyorum.
Kim daha çok yemeklerini bitiriyor?
İkisi de bitirmiyor.
İkisi de bitirmiyor. O zaman
İkisi de suya girmiyor.
Aa, neden?
Çünkü tabaklar hep kalıyor. Yemeklerini yemiyorlar.
Şimdi kaçıncı sorudayız kızlar? Evet, 10. sorudayız. Şimdi soruyorum soruyu.
Sor.
Soruyorum.
Sor.
Kim daha çok korkak? Güle güle Eslem. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sen de yemek ister misin?
Hayır, ben kalsın istemem ben. Teşekkür ederim. Şimdi 11. sorudayız. Evet, sorayım mı kızlar?
Evet. Sor.
Hadi tekrar soruyorum mu? Sorayım mı?
Sor.
Aferin, soruyorum. Kim daha çok uyuyor?
Hayır. Hayır.
Ha.
Hayır.
Çek elini.
Eslem, Eslem afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sen de gel.
Yok yok, ben istemiyorum. Ben de çok uyuyorum ama istemiyorum. Kalsın.
Sorularımız bitti mi?
Evet, sorular bitti kızlar.
O zaman ne yapıyoruz finali?
Finali suyla kapatıyoruz. Afiyet olsun kızlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.